Türkiye son yıllarda deniz gücünü arttırarak dikkat çeken bir gelişim gösteriyor. Türk donanması son yıllarda sessiz ama büyük bir dönüşüm geçiriyor sevgili izleyiciler. Bu hamle yalnızca savunma kabiliyetlerini arttırmakla kalmayıp aynı zamanda küresel jeopolitik dengeleri de değiştirme potansiyeline sahip. Yakın gelecekte olağanüstü gelişmeleri birlikte izleyeceğiz. Şu anda Türkiye'de yapım aşamasında olan otuz bir savaş gemisi bu dönüşümün somut bir göstergesi. Bu projeler arasında tamamen yerli üretim olan uçak gemisi, güdümlü füze destroyerleri, çok amaçlı fırkateynler ve saldırı denizaltıları bulunuyor. Ayrıca Türk donanması için geliştirilen su altı dronları da savunma kabiliyetlerini arttırıyor. Yeni nesil bu gemiler hali hazırda güçlü olan Türk Deniz Kuvvetleri'ne büyük destek sağlayacak. Modern askeri donanma rehberlerine göre Türkiye, Orta Doğu'nun en güçlü deniz kuvvetlerine sahip ülke olarak öne çıkıyor. Dünya genelinde ilk on arasında yer alıyor. Değerli izleyiciler, Birinci Dünya Savaşı'nda İngiltere donanma gücüyle Türkiye'yi, yani yıkılan Osmanlı Devleti'ni eziyordu. Bugün o İngiltere ile Türkiye deniz gücünde başa baş gidiyor. Ayrıca Türk donanmasının gücü yalnızca bu yeni savaş gemileriyle sınırlı değil. Türkiye'nin Katar, Somali ve Libya'da stratejik deniz üsleri bulunuyor. Türk gemileri Akdeniz, Ege ve Karadeniz'de düzenli olarak devriye görevleri yaparak bölgesel bir deniz gücü olduğunu da hatırlatıyor ve aynı zamanda bu anlamda ciddi bir konumlandırma yapıyor. Türkiye'nin deniz stratejisinin temelinde Mavi Vatan Doktrini yer alıyor. Bu doktrin Türkiye'nin Doğu Akdeniz ve Karadeniz'in geniş bir kısmını kendi deniz alanı olarak kabul etmesine dayanıyor. Mavi Vatan birkaç stratejik hedefi barındırıyor. Bunlar Türkiye'ye denizde güçlü bir savunma hattı sağlamak, kritik deniz ticaret yollarını güvence altına almak, Doğu Akdeniz'deki hidrokarbon kaynakları üzerinde kontrol sağlamak. Değerli izleyiciler, Doğu Akdeniz henüz tam anlamıyla keşfedilmemiş enerji rezervleri açısından bir hazine olarak değerlendiriliyor. Amerika Birleşik Devletleri Jeoloji Araştırmaları Kurumu'na göre bu bölgede yüz yirmi trilyon kübik fit doğal gaz rezervi bulunuyor. Türkiye bu rezervlerden hak iddia ederek pay almak istiyor. Diğer yandan Türkiye sadece Akdeniz'de sınırlı kalmayarak Afrika'daki enerji kaynaklarına da odaklanmış durumda.
Somali açıklarında enerji arama çalışmalarına başlamak için anlaşmalar imzalanırken Libya'da da petrol ve doğal gaz kaynaklarının işletilmesine yönelik planlar yapılıyor. Libya'nın yaklaşık kırk sekiz milyar varil ham petrol ve elli iki trilyon metreküp gaz rezervine sahip olduğu tahmin ediliyor. Benzer şekilde Somali'nin de otuz milyar varil petrol ve doğal gaz rezervine sahip olduğu öngörülüyor. Türkiye'nin işte bu enerji hedeflerini hayata geçirebilmesi için güçlü bir donanmaya sahip olması hayati önem taşıyor. Karada ve havada güçlü olan Türkiye'nin güçlü bir deniz kuvveti demek, denizlerdeki bu hak iddialarını koruması demek, enerji altyapısını güvence altına alması demek. Son derece önemli, zamanla daha da önemli hale gelecek, savaş sebebi olabilecek olan bu ticaret rotalarını koruması demek. Tüm bu stratejik hamleler sadece bölgesel değil, küresel ölçekte de yankı uyandırıyor. Yunanistan basını Türkiye'nin yerli savaş gemisi projelerinde gösterdiği hızın çılgın bir ilerleme olduğunu düşünüyor. Böyle yazıyor. Bu gelişmenin Yunanistan için de gelecekte çok ciddi sorunlar yaratabileceğine vurgu yapılıyor. Ayrıca Türkiye'nin ürettiği savaş gemilerini Pakistan gibi, Ukrayna gibi ülkelere ihraç etmesi de Yunan basınında geniş yer buluyor. Benzer şekilde Batı basınına göre Türkiye enerji güvenliği konusunda Avrupa için kilit aktör olma yolunda. Mavi Akım ve TürkAkım gibi boru hatları Türkiye'yi enerji transit merkezi haline getiriyor. Ukrayna'dan Avrupa'ya gaz akışının durması demek, Türkiye'nin rolünün daha da önemli hale gelmesi demek. Bu gelişmeler Türkiye'nin sadece bir enerji aktörü değil, aynı zamanda küresel bir stratejik güç olarak yükseldiğini de bize gösteriyor. Doğu Akdeniz, Libya, Somali gibi enerji zengini bölgelerdeki hamleleriyle Türkiye, deniz gücü ve enerji politikalarını kabul edin ya da etmeyin, uluslararası stratejistlere göre ustalıkla birleştiriyor. Sonuç olarak Türkiye'nin bu deniz ve enerji stratejisi bölgesel bir güç olmanın ötesine geçerek küresel ölçekte bir etki yaratma potansiyeline sahip. Bu sessiz dönüşüm yakın gelecekte dengeleri, uluslararası dengeleri alt üst edecek gibi. Dışarıdan bakınca hava iyi ama içeride durum aynı mı? İşte burası tartışmalı. Zira kötü yönetilen ekonomi, adalete duyulan güvensizlik, sağlık sisteminde yaşanan ciddi sorunlar, eğitimde yaşanan adaletsizlikler ve iç güvenlikle ilgili endişeler Türkiye'nin bu olağanüstü dış hamlelerine karşılık elini zayıflatıyor. Tam da bu noktada yorumu size bırakıyorum.